Süper Lig'in ilk yedi haftasını sekiz puanla on birinci sırada geçen Tümosan Konyaspor'da gol yollarındaki etkisizlik dikkatleri çekti. Anadolu Kartalı şu ana kadar olan süreçte en az gol atan yedi ekip arasında yer alırken bu alanda sadece altı oyuncusundan faydalanabildi. Peki bu oyuncular kim? Konyaspor'un duran toplardaki en etkili silahlarından olan Pedrinho, şu ana kadar olan süreçte yeşil-beyazlı takımın en skorer ismi oldu. Kasımpaşa, Bodrumspor ve Samsunspor ağlarını sarsan Brezilyalı futbolcu, Trabzonspor maçında da bir asist yaptı. Anadolu Kartalı'nda en skorer ikinci oyuncu stoper Adil Demirbağ oldu. Son oynanan Trabzonspor maçında ağları sarsan Demirbağ, daha önceki süreçte Kasımpaşa ve Samsunspor maçlarında da asist yapmıştı. Tümosan Konyaspor forması giyen dört futbolcu ise sadece bir kez gol sevinci yaşadı. Umut Nayir ve Danijel Aleksic sezonun açılış haftasında oynanan Kasımpaşa maçında, Oğulcan Ülgün Galatasaray karşılaşmasında ve Hamidou Keyta son oynanan Trabzonspor maçında ağları sarsmayı başardı.